Ya Rabbi, okunmuş olan Hatmi Şerifi, Yasin-i Şerifi ve diğer Sure-i Celileleri evvelen ve bizzat iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz leti ediyoruz. Vasıl ve haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onlar hasıl olan sevabı peygamberlerin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl ve haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onlar hasıl olan sevabı sahabe-i kiram, tabi'in, tebâi tabi'in, İslam'a hizmetkar olmuş olanların da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onlar hasıl olan sevabı Hazreti Kur'an'ı elden ele, dilden dile günümüze kadar ulaştıran ve burada ruhlarına ayrı ayrı haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onlar hasıl olan sevabı aziz şehit ve şühedamızın da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl ve haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onlar hasıl olan sevabı uzaktan yakından buraya gelir el açıp amin diyen kardeşlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl ve haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onlar hasıl olan sevabı özellikle merhum Adem Zengin kardeşimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl ve haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, mekanını cennet eyle ya Rabbi. Çıkmış olduğu ahiret yolculuğunda kendisine yardım eyle ya Rabbi. Kabrini pürnür, makamını cennet eyle ya Rabbi. Kederli ailesine sabrı cemiller nasip eyle ya Rabbi. Sağlık, sıhhat, afiyetler nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu ölümlerden ders almayı cümlemize eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cümlemizi ve cümle ölmüşlerimizi Peygamberimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, biz senin aciz kullarınız. Yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. İbadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Kulluğumuzu kabul eyle ya Rabbi. Nafile oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı eksikleriyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cümlemizi ve cümle ölmüşlerimizi Peygamberimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an'ı bize dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi, sırat üzerinde nur, cehennem ateşinden koruyucu perde eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bize dünyada selamet, ahirette saadet, müşerref olmayanlara hidayet, İslam uğrunda metanet, ölülerimize rahmet, kalanlarımıza sağlık, sıhhat ve afiyetler nasip ve müyesser eyle. İlahi ya Rabbi, bize dünyada yetecek kadar helal, bolca ilim, ölmeden önce tevbe, öldükten sonra cennetini ve cemalini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi bütün işlerimizin sonunu hayır eyle. Dünyada rezil olmaktan, ahirette de azabından muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi yeryüzünde İslam için çalışanları muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi hastanelerde ve evlerinde şifa ve şifalar, dertlilerimize devalar, borçlularımıza ödeme kolaylıkları nasip ve müyesser. İlahi ya Rabbi yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara ilhak ile müstecab eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi Hazreti Kur'an'ı hakiki manada okuyan, okuduğunu anlayan, anladığı ile de amel eden kullarından eyle ya Rabbi. Allahümme ensuril İslam'e vel müslimin, Allahümme kelimetil hakkı ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Ülkemizi ve milletimizi her türlü belalardan, musibetlerden, deprem, sel, yangın, trafik kazası ve özellikle terör belasından muhafaza eyle. Vatanımız için yapmak istedikleri hayırlı işlerde devlet adamlarımıza yardım eyle. Ülkemizi ilelebet payidar eyle ya. İlahi ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Kusurlarımızı mağfiret eyle. Huzuruna geldik kulluğuna kabul eyle. Mahşer günü de böyle bir arada toplanmayı, cihar-ı Mustafa'da cem olmayı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine cümlemizi ve cümle ölmüşlerimizi nail eyle ya Rabbi. Hatmi Şerif'i okuyan kardeşlerimiz her ne amaçla ne istekle okumuşlarsa isteklerini kabul eyle ya Rabbi. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki aşk ile buyurun. La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dualarımızı kabul için buyurun bir daha. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bu iman ve ikrar ile bizleri huzuruna kabul eyle. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyâi vel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfe iman ehli İslam'ın ruhları için, ümmet-i Muhammed'in sağlık, sıhhat ve afiyeti için, buradaki kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhları için, özellikle Adem Zengin kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.